Karaköprü Belediye Başkanı'nın talimatları doğrultusunda Fen İşleri ekipleri tarafından Seyrantepe, Doğukent, Güllübağ ve Batıkent mahallelerinde yeni yollar açılıyor.
Karaköprü Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler ihtiyaç dahilinde mahallelerde yeni yollar açarken altyapısı biten yollarda da kilitli parke döşeyerek vatandaşları tozdan ve çamurdan kurtarıyor. Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli'nin talimatıyla Atakent, Güllübağ, Doğukent, Batıkent ve Seyrantepe gibi yeni yapıların oluştuğu mahallelerde fen işleri ekipleri yeni yol açma ve kilitli parke çalışmalarını sürdürüyor. Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli, yol sıkıntısı çeken bir bölge olmaması için ekiplerin aralıksız bir çalışma içerisinde olduğunu belirterek her mahallede çalıştıklarını ve yeni yolları ilçeye kazandırmanın çabasında olduklarını ifade etti. Karaköprü Belediyesi'nin ihtiyaçlar doğrultusunda ve program dahilinde yeni yollar açmaya devam edeceği öğrenildi.